Selamlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Yine Perşembe günündeyiz. Karakterleri tanıttıktan sonra bir de hani summon açılmalı mı gibisinden bir video çekmek istedim. Çünkü biliyorsunuz aynı zamanda Diaochan banner'ımız da var. Tabii Ancient'ta hani çok bir banner'ımız olmasa da, yani tek bir banner'ımız olmasına rağmen yine de bahsetmek istedim. Şimdi öncelikle şöyle ki Diaochan bir limited karakter. Yani elinizde yoksa dediğim gibi almanız gereken karakterlerden birisi. Hem verdiği işte Inspiration buff'ından dolayı hem işte takıma verdiği heal buff'ından veya işte kazandığınız diğer efektlerden dolayı lazım olan bir karakter kendisi. Bütün boss contentlerinde kullanabileceğiniz bir karakter. O anlamda çok iyi. Ama şöyle bir durum var. Önceki işte Eirlys videosunda olması lazım. Bahsettiğim üzere eğer Diaochan alıyorsanız A1 yapmak zorundasınız karakteri. Yani A0 haliyle çok bir yerde kullanamazsınız. A1 yapmak zorundasınız. O anlamda bir handikapı var diyebiliriz. Ama işte daha önce de bir kere almışsanız ve işte burada da bir kopya alacaksanız Diaochan için kesin açmanız gerekiyor diyebilirim. Yani A1 yapmanız kesin lazım olan karakterlerden birisi. Ama işte A3 yapmak mı, işte gidip Eirlys'i almaya çalışmak mı? Şu an benim fikrime göre Eirlys'i almaya çalışmak daha çok işinize yarayabilir bazı durumlarda diye düşünüyorum A3 yapmaktansa. Yani iki tane Diaochan kopyası almaktansa A2, A1 yaptıktan sonra gidip de Eirlys için açmaya çalışmak daha çok mantıklı olabilir diye düşünüyorum. Dediğim gibi benim fikrim bu yönde en azından. Çünkü Eirlys'in hani videoda bahsettiğim üzere A3'ü hani çok çok iyi bir buff. Buradaki %50'lik hatta %30'luk damage buff'ı bile çok iyi. Çünkü ultisinin cost'u bayağı az. 600 cost'u var ki şurada Serene Breath'e sahip dostlara heal bastıkça %2'lik rage kazanıyor. Aynı zamanda bütün ally'lara rage basıyor. Yani bu anlamda hani çok işinize yarayabilecek bir karakter. O yüzden hani Eirlys'i A3'e götürmeye çalışmak Diaochan'ı A1'de bırakıp daha fazla işinize yarayabilir bazı durumlarda ama şöyle bir durum var. Tekrardan bahsedeyim. Diaochan'ın A3'ünde biliyorsunuz ki ultisindeki verdiği Inspiration buff'ı var karakterin. Şöyle göstereyim. Song of Sorrow kısmında. Buradaki Penetration'ı iki tane dost karaktere veriyor normalde karakter. Ama olur da eğer A3 yaparsanız bu şey Penetration buff'ı, yani %20'lik defans ve Magic Res Penetration'ını 3 tane karaktere çıkarabiliyorsunuz A3 yaptığınızda. Bu da artıdan bir karakterin daha penetration kazanmasını sağlıyor takımda. Mesela işte Kong olur, Kigiri olur ve artıdan bir karakter daha işte Solcadens olur. Bir karaktere daha penetration vermek yine hasarınızı çok artırır ama buradaki Eirlys'in verdiği %50'lik veya %30'luk damage increase penetration'dan daha çok işinize yarayabilir çoğu durumda. O yüzden Eirlys'in A3'ü daha hoş olabilir diye düşünüyorum. Diaochan'ı A1 yaptıktan sonra özellikle. Benim fikrime göre Eirlys için kesin açılması lazım bu geldiği zaman. Çoğu durumda Elovin'den bile Rage anlamında çok daha iyi olacak kendisi. O yüzden bence bu hafta sonu Eirlys için açmalısınız. Diaochan eğer A1 ise demiş olayım. Gelelim Sythra için açılır mı? Sythra'nın yanındaki karakter Demi. Demi'nin şu an oyunda çok bir kullanım alanı yok. Rework yemiş karakterlerden biri bu arada ama yine de hani tam istenilen seviyede değil. Sadece çok alan hasarına sahip, alan hasarına gereksinim duyduğunuz yerlerde kullanılabiliyor. Range'i çok kısa karakterin, gördüğünüz üzere Diaochan'ın A0 range'i var karakterde, işte Dolores range'i var. O yüzden çalışma mantığı biraz hani sıkıntılı bir karakter. Bazı özel durumlarda kullanılabiliyor dediğim gibi ama hani her durumda kullanamıyorsunuz. O yüzden bir Lord karakter olarak çok kullanılmasını önerdiğim bir karakter değil ama dediğim gibi Gear Raid 1'de hasarı çok iyi. Onu söyleyebilirim. İşte anti-heal uygulaması da iyi Gear Raid 1'de. O yüzden dediğim gibi bazı durumlarda işinize yarayabilir ama hani özellikle Demi'yi almanız gereken bir karakter olarak söylemem çok mümkün değil. Demi'nin yanında eğer olmasaydı Sythra kesin açılabilir derdim. Ama şu anlık soru işaretlerim var hala. Sythra karakteri güzel. Sargak gibi düşünebiliriz. Yine hasarı single target olarak çok iyi. AoE olarak Tormented Soul'larla birlikte hasar vurabiliyor. O anlamda iyi. Ama dediğim gibi yanındaki karakter Demi olduğu için olur da Lord Lego görürseniz çok üzülürsünüz. Oradaki hani pitiniz sıfırsa deneyebilirsiniz Sythra için ama pitiniz yakınsa eğer birazcık bence hiç zorlamayın. Demi çıkarırsanız dediğim gibi bence üzülürsünüz bazı durumlarda. Demi için hani piti harcamak kötü olur diye düşünüyorum. Fikirlerim bu yönde en azından. Ben Eirlys için açacağım ama dediğim gibi hatta kopya falan da almaya çalışabiliriz belki. Çünkü benim Diaochan'ım zaten A3 şu an, iki tane küçük Soulstone olmasına rağmen tabii ki ama hani üzerindekileri çıkarır mıyım, tekrardan uğraşır mıyım bilmiyorum. O yüzden emin değilim. Şu an Soulstone'lar çok değerli ama çünkü çıkarma oranlarını bayağı düşürdüler. Soulstone bayağıdır görmüyorum. Bir herhalde 100 günü geçmiştir Soulstone almayalı bu hesaba özellikle. Bu şekilde fikirlerim en azından. Siz de kendinize göre tabii karar verebilirsiniz ama Eirlys'in A3'ü dediğim gibi hani oyunu kırabilecek bir derecede damage increase buff'ı var. O yüzden almak istiyorum açıkçası. Bakalım göreceğiz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.